Oğlum bir anda... Ruj sürme.
Kalır.
Oo.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı, bir o kadar da muazzam içerikle sizlerle beraberiz.
Yine parkur.
<laughs> Türkiye tarihinde parkur camiasında böyle bir düzeni, hatta böyle bir içeriği yapan hiç kimse olmadı. Biz buna adımızı, kalıbımızı da basarız hatta. İlk önce sabahın erken saatlerinde bizlerle buluştuğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu oyun hakkında rahat yirmi gündür konuşuyoruz. Hatta bir aydır konuşuyoruz. Bu oyun hakkında bayağı bir düşüncelere sahibiz. Siktir et, kapat. <laughs> Direkt isterseniz videoya başlayalım. Anlatıma başlayalım. Bu çok acı verici, bir o kadar da eğlenceli bir challenge olacak.
Eğlenceli mi? Öleceğiz anasını satayım.
Ölmek, ölürüz ya, sıkıntı yok.
Hayatımız sikilecek öyle ölürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi iki adet fanusumuz var. İçlerinde otuz tane kağıt parçası var. Her birinin içinde on beşer tane takla, yani move hareket yazıyor. Her diğerinde cezaların içerisinde de on beş tane cezalarımız var. Cezalarımızı şöyle ben size göstermeyelim direkt. Onları video içerisinde görürsünüz zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hareketleri ben size söyleyeyim. on beş tane hareketimiz var, on beş tane cezamız var. İlk önce kişi olarak kişi kim gelecekse hareketi çekecek. üç tane deneme hakkı var. Hareketi yapacak. Eğer yapamazsa gelecek buradan bir tane ceza kutusundan bir tane ceza kağıdı çekip
Tam buradan.
görmüş olduğunuz gibi ceza kağıdını çektikten sonra cezasını çekecek. Cezalar gerçekten çok can yakıcı, çok sıkıcı, bir o kadar da nefret ettiren bir şeyler.
Evet, bu arada bugün kameraman Yılmaz, ee, o bugün kameraman olmayı seçti.
Nedir lo?
Hiçbir hareket yapamadığı için.
Hocam ölmek istemiyorum.
O daha yeni başladı parkura, öyle sayılabilir.
Ceza vereceğiz yani.
İkinci kameraman benim kardeşim.
Ama ceza vereceğiz, evet. Tecavüz edeceğiz. beş kişi tecavüz edeceğiz Yılmaz'a.
Nasıl yani? Bana.
Şimdi şöyle bir şey var.
Cezalarımızın içerisinde puanlar var. Her bir cezaya ayrılmış puanlarımız var. Cezanın derecesine göre puanlar artıyor. Oyun sonunda en az puanı kim alırsa oyunun şampiyonu o oluyor. Herhangi bir şekilde ödülümüz yok. Tokat atacağız kazanana. <laughs> Oyun sonunda en az puanı alan kazanır. Şimdi ilk kim birinci, ikinci, üçüncü, yani muğları ilk kağıtları kim çekecek? Onlara sıralamasını yapacağız. Hadi geçelim. Şimdi adil bir kura olsun diye dört tane ufak kağıda sıralama birden dörde kadar numara yazdık. Ama öncelikle şuraya koyuyorum. İlk Çağlar Bey çekiyor. Bir tane kağıt alalım.
Puh amına. Uğurlu rakamım çıktı.
dört. <laughs> Tombala. Aç şimdi kam kamerayı.
Bu bir abi.
Arkadaşlar üç. İşte bu. En... Abi amına koyayım.
Bu benim üstüme kurulmuş bir oyundur arkadaşlar.
Yüzünü çek, yüzünü çocuğun.
Ha sen iç. Ha. Bundan akan tadı.
Challenge'a başlıyoruz. İlk önce Hamza başlıyor. Sonra bende sıra. Ondan sonra Samet. En son olarak da Görkem Bey. Görkem Bey ısınıyor hala orada. Şimdi şöyle hareket kutusunun içinden bir kağıt çekeceğiz. Ve o kağıdın içinden atıyorum front flip çıktı. Kime çıktıysa eğer front flip, o kişi istediği yerde, atıyorum burada, atıyorum şurada köşede. Yani istediği herhangi bir yerde yapabilir. O hakkı tanıdık. Ayrıca ve ayrıca. Şimdi şöyle bir şey daha var. Ee, atıyorum bana gainer diye bir hareket var. Backflip'i öne doğru atıyorsunuz. O hareket çıktı mesela ama ben onu yapamıyorum. O yüzden herkese birer tane pas hakkı verdik.
Çalışıyor ya. Devlet çalışıyor ya.
<laughs> Onun dışında cezalarda da iki tane pas, bir tane de neydi Samet?
Ya cezanı bir sonraki kişiye devret. Önceki cezayı yap. İki tane de var orada.
İki tane. Benden sonra atıyorum şu an ceza ben ben yedim mesela. Ama yemeyeceğim, o ayrı konu. <laughs> E, o kağıt bana çıktı. Benden sonra kim geliyor? Samet geliyor.
Abi.
Cezayı o yiyecek.
Aa.
<laughs> Hazırsak videoya geçelim artık.
Şimdi benim atamadığım çok takla var şeylerin içinde ama yapacak bir şey yok. Çalışıp yapmak zorundayız. Yani ağlama be, olmaz burada. Ağlama be. Rastgele çektim bir tane. Ya.
Ne çıktı?
üç yüz altmış bekliyorum. üç yüz altmış atamayacak gibiyim. O yüzden pas hakkımı da yapamadım. İki hareket daha var. Onu da kullanmak istiyorum. O yüzden bunu pas yapmayacağım. Ceza çekmek istiyorum.
Hadi bakalım cezadan bir kutu bir kart çekelim.
Bunu geri yerine mi koyacağım?
Geri yerine koy.
Ne olur abi gelsin.
Lütfen.
Pas. Os.
Nasıl? Göster kameraya. Kameraya göster.
Yes!
Evet, sıra bana geldi. Böyle karıştıralım iyice hocam. Bakmadan çektim bir tane. İlk önce kendim bakmak istiyorum hocam. Buyurun hocam böyle.
Standing side flip stick.
Arkadaşlar muazzam, kocaman bir alkış Çağlar'a. Bravo! Bravo! Abi şimdi şöyle bir şey var. Çok korkuyorum aslında.
Bence yapacağım bir şey çıkar. Ya Running Gainer çıkacak gibi hissediyorum ben sana.
Hadi bismillah.
Evet. Ne çıkıyor?
Front flip stick. Muazzam ya.
Evet.
İşte bu ya.
İstediği herhangi bir yerde atabiliyor şu anda. Bu arada Webster de bir fronttu. Haberiniz olsun. Çağlar'dan bilgiler. <laughs> Oo, one shot. Alkışlayalım Samet'i.
Yes.
Bro.
Evet, sıra bende. Ay ay.
Beat with Walt. Beat with Walt.
Oo. Allah'ını seviyorsan yap.
<laughs> Nice. Nice.
Yine bende. Çektim rastgele. Round of back stick geldi.
Stick be.
Nice.
Stick durayım diye kötü attım ama.
Çek.
Dedim oğlum.
Aha.
Daha zor bir şeyler koyalım dedim.
Abi herkes şu an tek attı. Ben ceza istiyorum abi. Biriniz biriniz ceza çeksin abi. Ölün istiyorum böyle.
Evet hocam. <laughs> Herkes tek atıyor. Cezalar daha kullanılmadı. Eğer bu hareketler biterse yenilerini yazacağız. Three climb up to tic tac stick precision. Tam burada.
Hadi bakayım.
Güzel.
Hadi bakayım. Bir. İki. Üç.
Yes.
Yes boy. Abi herkes tek atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ananı sikeyim.
Aa!
üç yüz altmış backflip.
Oy.
Hayda.
Ay.
Pas hakkın var, istersen kullan ama sen bilirsin tabii. Ben bir şey demiyorum.
Şimdi hocam ben şey diyeceğim. Ben bu üç yüz altmış backflip'i kullanmasam ceza çekiyor muyum?
Pası kullanırsan eğer ceza çekmeyip yeni bir hareket çekeceksin.
Ceza da yemiyor.
Onu da tekrar aynı şekilde içine atacaksın.
Ama şimdi ben bunu kullanmasam, ceza çekmek istesem pasım kalıyor ama.
Nasıl yani?
Tamam, ben ceza çekiyorum abi.
Şansına güven, güzel bir şey gelecek.
Asikomen. Aa!
Nice diyeceğim de.
Ceza benden sonra.
Benden sonra kim var? Görkem geldi.
Yes!
Buraya gel.
Hay Ada, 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 Ada.
Ya tarçın çıktı.
Önce Görkem olabildiğince şey yap.
<laughs> Aman ha.
Kaçırsana.
Al kardeşim, afiyet bal şeker olsun.
Ya bakayım kanka.
Bu anı kaçıramam bir dakika.
Olacak şimdi.
Onu yutacaksın biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar ilk cezamızı çektik. Şu an çok mutluyum ya. Şu an çok mutluyum. İlk cezamızı çektik.
Acaba sıra kimde?
Görkem bir de daha hareket yapacağım bu arada, haberin olsun.
Arkadaşlar şimdi sıra Görkem değil mi?
Görkem'de.
Görkem işte bu. Arkadaşlar şimdi Görkem yaptı. Görkem'in hanesine beş puan ekleniyor. Tarçın burada yazıyor. Bir kaşık tarçın, tatlı kaşığı tarçın yemek beş puan. Görkem'in beş puanı var. Belirttiğimiz gibi oyun sonunda en az puanı kim alırsa o kişi birinci oluyor. Hadi.
Görkem ne hissediyorsun?
Bugün bende bir şanssızlık var. Zaten yol gelirken yolda kaldık abi. Dur çekiyorum. Ya şansını sikerim ama.
Abi sen ciddi misin? Bravo Volkartil.
Getir abi.
Ben pasımı kullanıyorum abi, ben istemiyorum bunu yapmak.
Çek, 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 çek. Bal kartı geldi.
Aynı hareket.
Konfrestik.
Kong Pre stick.
Okey, nerede atacaksın?
Nice hocam.
Evet şimdi arkadaşlar Görkem Kong Pre deneyecek. üç deneme hakkı var. Kong Pre stick atacak. Aynı kağıtta onu çıktı. Kong Pre stick atamazsa tekrar onunla beraber ceza kutusunda görüşeceğiz.
Yes!
Evet son hakkı. Ceza kutusunda seninle görüşmek istiyorum. Hadi. Yes!
Alamadı.
Gelemedi ceza kutusuna. <laughs>
Koko koko.
Evet Görkem Bey, bugün aldığınız her nefes size haram gibi şu an. <laughs>
Tekrardan ben.
A'da mı çıktı? Abi muazzam. Yes!
Gel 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 gel.
Ne dedi? A'da kaç puan? dokuz puan.
Şu anda var ya. Şu an rahatım, diğer cezalar bana
Bir şey demek ister misin?
Aç bacağını.
gelsin.
Ben keşke gelmeseydim bugün ya.
Nereye yapıyorsun? Havalı yapıyoruz şu an. Çek abi yukarı.
Ee, yukarıdan aşağı çekmeyelim.
Çek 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 çek.
Oğlum ya. Burası.
Acımaz acımaz. Oğlum kaval vurduğun zaman en az acıyan yer orası ya. Oğlum bir anda...
Acımadı ki amına koyayım.
Biz ne?
Abi kocaman bir alkış. Bunu çektiği için.
Çok hak etti, bravo. Gel bir öpeyim seni.
Biz de bacak kılı aldıracağız.
Korona var.
Korona var ama biz yine seviyoruz.
Bir şey söyleyeceğim, kafandaki bandanayla Bulgar kızlarına benzemişsin.
Şimdi kimde?
O hit lan o.
Aa pardon, kü kültür sikişmesi. Şimdi.
Turtle Swing Press Stick.
Turtle Swing Pre. Yani ismini tam olarak bilmiyoruz ama barda ayaklarınızı sıkıştırıp uzağa doğru transition atıyorsunuz ve orada stick oluyor.
Oo çok iyi abi, tam.
Abi tek isteğim yapamaması ya. Bak tek isteğim yapamaması.
Neden arkadaşın yapmasını istemiyorsun sen?
Umarım yapamazsın Hamza.
İki.
Birinci denemesi yalan. İkinci denemesi de yandı.
Arka...
Az siktir be.
Gelemedi.
Evet.
Kutusunda görüşürüz.
Kıyafetleri ıslatma gel.
Abi öyle bir ıslanacak ki ölümünü ıslatacağım.
Buraya da yolla. Buraya da yolla. Oğlum erkek olun lan. Eee ee. Tamam yeter lan.
Bir şey var, onu geçeyim de.
Abi çok iyi ya. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın ki videonun sonuna kadar böyle kalacak.
Uzayacağız ama.
Kurulanmak yok lan, hep ıslak kalacaksın.
Evet abi.
Şimdi hocam ben şöyle karıştırıyorum iyice. Bakmadan çekiyorum, kırılıyordu. Ne geldi hocam? Running Gainer Flip Stick.
Stick sayılmaz.
Ay!
İşte bu.
Böyle.
İşte bu abi, çok seviniyorum şu an ya.
Tamam.
İlk kez kaybettim, o yüzden söylüyorum.
Lan ben böyle
Hocam. İki bir.
Abi stick attı ya.
Nice.
Ben böyle işim. Easy shit. Şu an dört tane kaldı kağıtlardan. Şu dört tane kağıdın arasında bir tane Kong flip var. Abi çekiyorum. Neyse halin çıksın falin. üç yüz altmış precision.
Ben...
Şu an var ya.
Ay. Abi geliyordum ya, kafayı yiyeceğim. Abi ceza çeksin ama yüksek puanlı bir ceza çıkmasın çünkü sonuncu olmak istemiyorum.
Bakayım.
Abi!
Bızla kıl çekme.
Oğlum bu da unuttuk. Cımbızla kıl çekme yedi puan.
Çıkıyormuş böyle. Ah. <laughs> Şöyle.
Aa. <laughs> Abi bu daha çok acıdı. Abi burada iki tane var.
Aa! Evet, sıra tekrardan Görkem Bey'e geldi. Görkem Bey bir önceki cezada ne yemişti? A'da.
Böyle de bir şey yapabilirim.
Ram plastik.
Nerede atacaksın?
Şuradan buraya.
Kolay yap, ceza yeme.
Yani şuradan şuraya atacakmış.
Bak yanı.
Oğlum ya köpeğe basacağım sandım.
Hocam bence ortaya bastı.
Hayır, ceza kutusu. Bak üç gün.
Ya bir şey diyeceğim, ağlamayın ama ben her zaman böyle atıyorum amına koyayım. Sayıyorsunuz, şimdi mi tuttu?
Abi alakası yok, buraya basıyorsun.
Ya sikerim ya, hadi.
Hayır buraya bas.
Kötü cezalar bitti. Daha kötü cezalar var.
Oğlum atıyorum, saymıyorsunuz amına koyayım.
Ben ooo.
Oo. Azıcık story izleyip bir şeyler öğren.
Sürme.
Ay.
Kaç puan? Kaç puan?
İşte bu.
on puan işte bu.
Abi rujumuz burada, kırmızı rujumuz.
Adam öldü amına.
Arkadaş bu akşam yani ruju sürdükten sonra işine gidecek. Her şey rahatında. Rahat kalkayım.
Bak Hamza, bana dokunma, ıslaksın çocuk.
Ben süreceğim. Sen ben süreceğim.
Trigger.
<laughs> Trigger'lar kaydır. <laughs> Yap öyle.
Of be.
Oyunun sonuna kadar böyle bekleyeceksin bu arada.
Yediğim en güzel dudak. <laughs> Yonu.
Hayır hayır.
Abi çok iyi. Bayağı iyi.
Yala yala.
Abi hayır.
Hayır ya. on puandı değil mi bu?
Evet.
yirmi dört ne? on dörttü yirmi dört puan.
yirmi şu an yirmi dört puan mı?
Hoş.
İyi, boynumda budak var.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Görkem Hamza'yı öptü. Silmek yok kardeşim, hayır. O adam silmiyorsa sen de silmeyeceksin.
Aynen.
Dön bakayım. Maşallah. Arkadaşlar kork çıkacak. Hamza'nın bir pas hakkı var hala.
Kork.
Yemin et.
<laughs>
Pas.
Bakayım.
Yani pası kullanıyor. Şu an bir tane daha çekmen lazım. Onun için atalım Samet Bey.
Evet güzel.
Kork gelecek gene bak. Çek.
Kork.
İşte bu.
Tamam sorun değil.
Bakabilir miyim?
Ceza yiyeceğim.
İşte bu.
Bence dene de cezayı be.
Hayır ceza.
Ne o?
Şuradaki çimen çok yumuşak bak. Gerçek söylüyorum. Bir tane yap.
Tamam hadi üç tane de yemin et ceza yiyeceğim en azından.
Yani en azından denemiş ol, anladın mı?
Denemişsin.
Videoda, daha doğrusu yorumlarda sonra seni aşağılamasınlar Allah'ın eziği diye.
Şey yap. <laughs> Evet tam da çek bakalım cezanı.
Ya ananı sikeyim ben ya.
Ne?
<laughs> Bu arada arkadaşım boxer'ı da ıslak, haberiniz olsun.
Benim... Aa taşaklar gidecek.
üç, iki.
Ay ama <laughs> Allah. Ay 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 ay.
Takla attıracak
Aa! Aa!
Oğlum o benim cımbızı çekti.
Aa, oha iki tane yaptı.
Oo!
Döner misin? Bir, bir döner misin? <laughs> Elini bir çek, elini bir çek, elini bir çek.
Kanka oldu.
Uh.
Benim yaptığım bütün hepsini değişti şu an yaptı.
Evet arkadaşlar, şu an iki tane hareket kaldı. Ben ikisini de biliyorum. Wall cartwheel ile üç yüz seksen backflip üç yüz altmış back. Kesinlikle wall cartwheel gelecek ve şu an bu challenge'da yapamadığım tek hareket abi.
İnşallah o gelir. Volkartville.
Nereden gördün lan?
Abi bir W'yu gördüm. <laughs> W'yu gördüm.
Wall cartwheel geldi.
Arkadaşlar yemin ederim birinci olabilirim. <laughs> Hadi bakayım. Atıp tutuyordun.
Evet ya.
Yok işte ben elinize veririm. Yok işte ben bunu yaparım.
Wall cartwheel kaç? Yani de, şu an atsam böyle dönsem ve dizüstü insem veya ayaküstü insem ben her türlü yapmış oluyorum. Çünkü öyle konuşmuştum.
O zaman Görkem'e ayıp olur.
Ben silme.
Abi böyle bir şey olabilir mi?
Şey nasıl yaptın ya? Dik olması lazım.
Sonuçta tamam.
Gösterir misiniz hocam?
Yo ben dik olması lazım abi.
Ben bu hareket hayatımda ilk defa yaptım burada.
Yes.
Tamam hadi.
Bu kadar. Ya abi bak.
Bu arada arkadaşlar yeni hareket çıkardım. Teşekkür ederim sizlere. Yapam Son kağıdı çekiyorsunuz beyefendi.
Abi Dive Kong.
Nasıl yani?
Dive Kong. Miss.
İki tane söyleyeyim mi?
Tamam.
Ya buradan şuraya ya da arkası gözükmeyen şuraya. Karar ver.
Abi, abi buradan atayım, ceza yemek istemiyorum ya.
Noktada ceza yemezsin yani. Bir zahmet. Parkurcuysan eğer.
Abi bir şey soracağım. Samet ceza yesin diyenler.
Ben.
Allah belanızı versin. <laughs>
Ben yok.
Ay.
Bu bir.
Ay.
İkinci hakkı da gitti.
Abi çok korkutucu ya. Görkem nasıl sen bu? Abi ya.
Aa! Samet Bey direkt ceza çek hocam.
Beş tane falan da oldu.
Direkt çek cezayı. Çek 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 çek.
Bir önceki ceza neydi?
Bana uygulandı. Kilo çekme.
Yes! Abi çekecek gelsin. <laughs> Evet.
Aa.
Tamam lan, kaç saniye çekiyor?
Gel.
Amına kodumun iti. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hareket kutumuz bitti. Şu an çünkü kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane cezamız kaldı. Yani yedi tane daha bir move hareket koyacağız.
Ben şu ruju çıkartabilirim.
Hayır.
Aşırı rahatsız.
Running gamer bu.
Rahatsız olduğu için söylüyorum.
En son e, Samet Bey'imizin donunu çekmiştik. E, bir önceki cezayı uygula çıkmıştı. Şimdi yeni hareketler yazdık. E, cezalarımız kaldığı için. E, Görkem Bey'imiz de buyurun. Namı değer Ruj ve A'da. Tam bir tricker'cı oldu.
üç yüz altmış beş kilo.
Tamam iyiyiz. Hatta burada at bence.
Nice.
Evet arkadaşlar. Görkem üç yüz altmış backflip flip o konuşamadım. Onu attı. Şimdi ben yeni hareket çekeceğim. Kötü bir ceza yedim. Aşağılandım.
Ne çıktı abi?
Ya hayır ya. Ne çıktı acaba? Evet.
Evet.
Site atarım sadece, cezamı yerim ama site atarım bir tane.
Nice bro. Çek bakalım ne çıkacak. Ağızda tuz bekletme.
Ay! on saniye ağızda tuz bekletme.
Easy.
İyi mi? Göreceğim ben seni şimdi.
Easy. Gel.
on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Basit ceza abi bu ya.
İşte yıkama, işte yıkama.
Sıra bende.
Sıra bende oğlum.
Aa abi ben niye hep bana geliyor sanıyorum ya.
Korkuyorsun. Hem ıslah hem tuz.
Seçtim hocam bir tane. Run Gainer One Leg Stick.
İşte bu amına koyayım ya.
Ne?
İşte bu ya.
Bu ne lan? Çağlar Bey şu anda sıçtı.
Aa doğru lan.
Hadi oğlum ya. Abi puan aldıracağım ya.
Bu arada yapamadım bir hareket.
Yes. İşte bu. İşte bu, ceza geliyor.
Değildim bu arada.
Ceza yükleniyor. Ceza loading.
Olmadı.
İşte bu. İşte bu. Ceza kutusuna. Hadi bakayım.
Kafanı...
Evet, şu an herkes çok mutlu. Bunu çekelim bakalım. Acaba ne çıktı?
Acaba on puan.
Ekip dövüşü.
iki. İşte bu.
On puan daha.
on puan. Ben on bir puanım.
Şey gibi, damatların aradan geçip gittiği gibi değil mi?
Tabii tabii tabii. Ama bir de geri dönüşü var bunun.
Tamam, önemli değil canım.
Tamam mı?
Adam öldü. Bir. İyiyim hocam bu arada, hiçbir şey yok. Olmaz burada.
İşte bu cezayı hain bu çocuk yerde görüyorsunuz.
Benim elim acıdı.
İşte bu. Bak Tanrım sana lütfedelim.
Hain çocuk.
Şöyle bak kısır.
Evet abi. Ya hak diyerekten. Flip
Hangi takladan atacaksın bu arada?
Webster'ı düşünüyorum. Sekiz buçuk adım birader.
İlk deneme gitti. Atamayacak.
Güzel.
Abi ya.
Site site.
Uzan uzan uzan.
Abi.
Evet, Samet tekrar ceza yedi.
Ceza yiyecek şimdi.
Ben abi yüzde yüz birinciyim. İçim artık rahat.
Allah
Bir tane direkt çekti.
Pas. Ananı sikeyim pas.
Son pası buldu.
Abi pas yanına gülücük de koymuşum bak. <laughs> Ya abi ya. Allah'ım ya. <laughs>
Evet. Gire bende. Ariel.
Kolay takla atarsın. Elini koydu.
Elini koydu. Kaldı geri iki yani iki deneme hakkı. Ceza abi. Ceza loading please. El var. Son deneme hakkı.
Bir şey değil mi? Ellerini koymasa saymazdım, site'e döndüm. Atamadı.
İşte bu. İşte bu ceza kutusu. Hadi bakayım oğlum.
Bir dinleneyim insansız. Bir dur bir ya.
Dinlenemezsin abi. Hayır. Çek. Arkadaşlar su dolu balonla sırta vurma.
Oo!
yedi puan. yirmi dokuzdan otuz altı puana yükseldi Görkem.
Bir. Aa patlamadı.
Oha.
Aa patladı. Tamam patladı. Tamam.
Ya senin elini
Ya bana geldi ya.
Oo, sıra bende.
ama.
Hadi bakayım.
Biraz insan biraz C S oynar.
Acıdı ama. Kameramanı vurdu. Acıdı mı?
Abi nasıl?
Abi son iki hareket.
Acıttı ama değil mi? Backside. Backside.
Evet.
İşte bu abi ya.
Aa. <laughs>
Birincisi gitti. Korktum. Ya yok atamayacağım.
Asıl bakalım bir ceza.
Haberin olsun. Tişörtsüz bir
Ne çıktı?
Ya amına koyayım ben. Özür dilerim de ben hasta olacağım bugün ya.
Duruyorum.
Sıra sende hocam.
Sana bir şey
O set bana kaldı.
açalım.
Yazdığım şey bana çıktı.
Onu...
Arkadaşlar ben biraz önce son kağıdı çektim. Bana Wallside çıktı kendi yazdığım. Diğer önceki klipte de söylediğim gibi. Yapalım hemen. Açıl canım.
Ha, bu kadar.
Ay.
Basic, easy.
Ama
Stick dememiş miydi birader, bir dakika. <laughs> Tamam tamam.
Stick yazmadı bu arada.
ama
Arkadaşlar videoda seviniyorsunuz yazmadım diye.
Ya tamam tamam hadi hadi. Ya ağlama tamam hadi.
Ağlıyorlar.
Stick, stick denildi mi abi? Ciddi olun. Stick denildi mi?
delildi, delildi.
Ya denildi ama yazılmadı, boş ver tamam.
Denildi ama yazılmadı.
Denildiyse yapacağız abi.
Sana bir şey söyleyeceğim mi?
Ben kendimi birinci çıkartma peşindeyim kardeş.
Ben sana şeyi söyleyeceğim. Ee, senin en başta ben o Wallside'ı yazdığım zamandaki orada videoda duruyor.
Yüz ifadem.
Onu oraya, buraya koyacağım onu. Kendi ellerimle yazacağım.
O kağıtları yırtacaksınız.
Bir şey yazmayın.
Deneyeceğim abi.
Wallside.
Stick yazmadım. Sikerim. Kalem kalem gitti birader.
Kalem yok birader.
<clears throat> Yeter ki yapın.
Şimdi videolara bakalım.
Aman yarabbim.
Sizleri kendi ellerimle çekmek istiyorum. Ben Wallside'ı yaptım bu arada, haberiniz olsun.
Tamam ben yapmadım demedim ki zaten.
Sen sus.
Bak bu bu dedi ya Allah.
Sen çok sen çok çirkefsin bu arada.
Video açıldı.
Oh.
Abi öpme beni ya. <laughs>
<laughs> İki tane cezamız kaldı. Yani iki tane daha hareket yazacağız. Şu anda ikimiz...
Bence onlar yapsın ya.
Ha?
Onlar yapsın ya.
Nasıl yani? Bir daha söyle.
Abi sabahtan beri biri kamera tutuyor.
Evet, evet.
Yok cezayı bize yapıyorlar. İşte ceza çıktığı zaman. Öteki de zaten misafir olarak gelmiş.
Tamam, limon suyunu ben yapıyorum.
İki tane zaten cezamız var. Videoyu biz bitirelim. Onlar çeksin iki tane cezayı da kendi aralarında.
Ben limon suyunu içerim.
Var.
Var. Evet öyle yapıyoruz.
Hayır çekeceksiniz.
Şimdi bir dakika ben kendime kendime alkış alabilir miyim? Ben kazandım oyunu.
Abi Çağlar kazandı. Çağlar on puan, ben on bir puan. Puanları tekrardan söyleyelim mi?
on üç puan.
Söyleyelim.
Ben on puan. Pardon. Çağlar on puan. Ben on bir puan. Hamza on üç puan.
on üç. on
Görkem yirmi dört,
Biz oynamadık ama cezayı biz
Altı.
yirmi altı puan.
çekiyoruz amına koyayım.
Şimdi elimde iki adet kağıt var, tamam mı?
Tamam ben susuyorum.
Sen bir...
Sol. Sol mu? Al kardeşim.
O Tomal'ın
Aç ya.
Açma. Açma. O da alsın.
Tamam bir saniye.
Aynı anda açın. Karşı karşıya gelin hocam böyle. Karşı karşıya gelin. Aynı anda açın.
Limon suyu be!
Limon suyu çıktı.
Limon suyu
Step
Step taşı ne lan?
be!
taşı. Sen boku yedin birader.
Sen geçmiş olsun kardeşim.
Sana geç.
Yere atacağım bunun gibi basacağız üstüne takla atacağız.
Dur dur bekle. Dur.
Konakta yaptığımızı taş olarak düşün ama taş bu sefer sen oluyorsun.
Yani sen yatıyorsun, biz senin üstüne basıp takla atıyoruz.
Arkandakini yapma.
Aa, ama sizin için değer. Bu video için değer kardeşim.
Ben sana acıyacağım.
Helal.
Ben sana acıyacağım.
Ben, ben dökeceğim kardeşim.
Üstüne basıp backflip atacağım.
Ya adam.
Buraya kadar içerim.
Arkadaşlar sus lan sen.
Abi susacaksın kardeşim.
Sen ceza çekeceksin. Sus. Sen susacaksın.
Şu an burada.
Hayır hayır.
Şimdi bakın.
Dokun ağzına şunun. Dokun ağzına şunun.
Şimdi bakın.
Ben dedim oraya kadar içerim diyor.
Oo, ona biz karar veririz kardeşim. Şu anda.
Hani kardeşim hem güçlüsün hem suçlusun.
Oğlum deterjan gibi lan bu ölmez suyu.
Oğlum şişeyi içseydin lan.
Bak kardeşim buna fondip atıyorsun burnunu kapatıp.
Görkem kaç kaç.
Su içmek yok.
Önce bitir.
Yok su içmek.
Sabahtan
Tamam yeter yeter. Yeter hadi yeter. <laughs> Acıdım amına koyayım.
Çık lan çık.
Çok içti kanka.
Hamza al.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi step taşı gel buraya. <laughs>
Yumuşak yaptım bak.
Nice.
Aynen. Tamamdır.
ben atayım mı? Sadece anlık anlık bir reaksiyon olacak, korkma.
Kanka kol, kolunu, kolunu biraz dışına atsana.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? O kadar acıtmadım. Sadece fazla durdu musun?
Yo yo acı acı bebeğim.
Akları götünden çıktı.
Evet yaşıyorum. Yaşıyorum.
Arkadaşlar videomuz burada son bulmuştur. Bizleri izlediğiniz için. Şu an challenge'larımızın birincisi Çağlar Bey'i alkışlayabilir miyiz?
yirmi altı.
Bravo. Bravo.
Bu adam yine birinci amına koyayım.
iPhone on iki Pro kazandınız.
Şimdi arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu adam kaybetmiyor lan.
Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Novarts ailesi sizinle.
Görüşürüz.